İklim değişikliği ticaretten sanayiye, ekonomiden teknolojiye, üretimden geri dönüşüme, ilimi, bilimi, sanatı, kısaca her alanı etkileyecek önemli bir konu olarak karşımızda duruyor. Çocuklarımıza, torunlarımıza ve geleceğimize güzel bir dünya bırakmak için iklim değişikliğine karşı başlattığımız mücadelede gelin bir ve birlik olalım. Medeniyetlerin beşiği, ahiliğin merkezi, başkent Ankara'dan ortak akıl, ortak irade ve katılımcılık kültürüyle tüm dünyaya haykıracağımız yeşil dönüşüme siz de ses verin. otuz otuz bir Mart tarihlerinde Ankara Ticaret Odası öncülüğünde ATO Congresium'da gerçekleştireceğimiz Eko İklim Ekonomi ve İklim Değişikliği Zirvesi'nde yerinizi alın.